Arkadaşlar ben Mehmet Tuğutlu, değerli öğrencim Tonguç'la beraber size olasılığın çeşitlerini anlatacağız. Tonguç, olasılık deyince aklına ne geliyor?
Efendim hocam. Hocam olasılık deyince aklıma zarlar, kağıtlar, joker, kare as, maç as falan geliyor hocam.
Ulan ne kumarbaz adamsın be. Hayret bir şey. Anca batak oynuyorsun değil mi evde?
Hocam King'i seviyorum ben. Kingçiyim.
Pis yedili de güzeldir ha.
Hocam onu bilmiyorum.
Neyse hadi tam böyle saçma sapan kağıt oyunu oynamayalım.
Şaka hocam, öyle şeyler oynamam, ailem izin vermiyor zaten.
Tabii ki oynamayacağız. Olasılık deyince aklımıza 3 çeşit olasılık var Tonguç. Teorik, deneysel ve öznel olasılık. Mesela teorik olasılık dediğimiz zaten bizim bildiğimiz halihazırda kullandığımız olasılık. Paranın tura gelme olasılığı nedir Tonguç?
Hocam para her zaman tura gelir.
%50 şansın yok mu? Ya tura gelecek ya yazı gelecek değil mi?
Evet hocam.
Bütün olabilecekleri aşağı yazıyorsun Tonguç. Bak iki tane seçeneğin var.
Evet hocam.
Ya yazı ya da tura değil mi?
Evet hocam.
Bizim istediğimiz şey de tura değil mi Tonguç? O zaman tura da bir tane.
Evet.
Cevabımız o zaman 1 bölü 2. Yani bazen ne diyorlar? %50 diyorlar. Değil mi? 1 bölü 2 %50 aynı şey. Şimdi buraya baktığımız zamansa deneysel olasılık karşımıza çıkıyor.
Bu ne hocam? Deneysel nedir ya?
Evladım sen evde oturdun, boş bir adamsın diyelim ve deneysel olasılık yaptın.
Her zamanki gibi.
Diyelim ki işte parayı attın, tamam mı? 10 defa attın diyelim veya 5 defa attın diyelim. Kaç defa ne geldi bakalım. Bir tura geldi, ondan sonra bir yazı geldi, ondan sonra tekrar tura geldi, sonra tekrar yazı geldi.
Bakalım.
Ulan hep bir şey geliyor lan.
<laughs>
Ondan sonra yazı geldi, ondan sonra dik geldi.
O dik geldi hocam, dik geldi.
<laughs> Neyse dik geldi. O dik gelme olasılığı yok canım, öyle bir şey. Ama diyelim ki sen bunları kaydettin. Yazı 3 defa geldi, tura 5 defa geldi.
Ha.
Toplam kaç defa attın Tonguç?
8.
8 defa attın. Kaçında yazı, kaçında tura geldi Tonguç? Görebiliyorsun.
Evet.
Peki tura gelme olasılığının deneysel olarak senin yaptığın deneye göre olasılığı kaçtır? Şimdi bütün olanlar 8 tane.
Evet.
Tura gelmesi ise 5 defa değil mi?
Evet hocam.
Bak demek ki olasılığımız 5 bölü 8. Yani 8'de 5 oldu.
Evet.
Tonguç bak dikkat et. Normalde paranın tura gelme olasılığı 8'de 5 olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi?
İmkansız.
İmkansız. Ama imkanlı işte. Olabiliyor.
Ha.
Deneye göre olabiliyor.
Anladım.
Ama gerçekte kaç Tonguç?
Gerçekte 1 bölü 2.
1 bölü 2. İşte bu senin teorinde, kafandaki olasılık.
Ha.
Ama deney yaptığın zaman olayın rengi değişebilir. Unutma.
Hocam bizim orada bir milli piyango biletçisi var. Biletin çıkma ihtimali 1 bölü 2 demişti. Ya çıkar ya çıkmaz demişti. O zaman adamın dediği doğru mu hocam?
Oha, bayağı akıllıca, evet. Ama şey düşünmemiş. 1 milyon insanı sattılarsa sana çıkma olasılığı da milyonda birdir evladım, unutma.
Ama o öyle demedi hocam işte satmak için ya çıkar ya çıkmaz dedi.
Adam
Ben de aldım hocam ama çıkmadı.
aferin <laughs> seni iyi kandırmış.
Paramı geri istesem olmaz. Çok iri yarı bir adam hocam ya.
<laughs> Valla neyse, amortiyi kovala sen o zaman evladım.
Neyse. Bana amorti derler hocam.
Şimdi öznel olasılığa bakınca da Tonguç'cum bak, paranın tura gelme olasılığı Tonguç'a göre nedir? Tonguç sana göre para tura Gelebilir mi?
Hocam bence her zaman Atatürk tarafı gelir hocam. Her zaman. Ben her zaman oyunlarda Tura'yı söylerim hocam. Hiç yazıyı söylemem. Kaybedeceğimi bilsem bile Tura derim.
Ha, o zaman sana göre olasılığı %100 diyebilir miyiz?
Aynen hocam.
Harika. Ama bana göre %30 diyelim.
Anladım hocam.
Yani sana göre bana göre demek ki herkese göre değişebilir. Sen diyorsun ki olasılık 1'dir diyorsun. %100.
Evet.
Ben diyorum ki olasılık 30 bölü 100'dür diyorum. Bence %30. Herkese göre farklı olabilir. Bunu unutma Tonguç, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Demek ki öznel olasılık kimse karışamaz.
Evet.
Kimse muhatap olamaz bununla. Ama teorik olasılık zaten bilinen olasılık. Deneysel olasılık da bir deney olması şart. Bunu unutma. O zaman sana terleten bir soru hazırladım. Bak canım, hilesiz bir zar görüyorsun. 20 defa atılıyor ve sonuçları yazdık buraya.
Evet.
Bir gelme olasılığı 1 3 defa geliyormuş.
Evet.
2 1 defa falan filan. 5 gelmesinin deneysel olasılığı nedir demiş. Tonguç bakalım paranın 5 gelme olasılığı kaç defa geliyor Tonguç?
6.
6 defa 5 geliyormuş Tonguç. Ha, o zaman bizim istediğimiz 6 defa oluyormuş. Yani 5 gelme 6 defa oluyormuş. Bölü tüm olabilecekler nedir?
6.
20 defa attık ya evladım, sen okuyamıyor musun soruyu ya?
Ha.
Allah Allah. O zaman canım 20'de 6 diyebilir miyiz?
Ha, doğru evet hocam.
Evladım anladın mı?
Anladım hocam. Ben deneysel olasılığın deneye göre yapıldığını karıştırmışım.
Heh, deneye göre yapacağız. Yoksa 5 gelme olasılığını teorik olarak hesapla dese ki burada diyor. Nedir aslında?
1 bölü 6.
1 bölü 6'dır. Çünkü 6 tane şey var. Bunlardan bir tanesini istiyoruz.
Aynen aynen. Anladım hocam.
5 gelmesinin öznel olasılığını söyle.
Her zaman %100 5 gelir hocam. Ben hep 5 gelecek diye beklerim.
Şeye göre de Tongül'e göre ne peki?
Tongül mü? Aa, siz onu tanıyor musunuz hocam?
Evet, senin sınıf arkadaşın biliyorum. O da bana gelmeye başlayacak yakında derslere.
Hocam biz onu ben siz katılamam. Neyse.
Neyse.
Hocam 5 gelme olasılığı Tongül'e göre hocam.
Tongül'e göre diyelim ki 6'da 3'tür. Ya saçma sapan bir olasılık ama Tongül'e göre biz bir şey söyleyemeyiz.
Evet. Öznel, kişisel.
He.
Ben saygı duyuyorum. Sizi bilmem ama ben saygı duyuyorum hocam.
Ama teorik olasılık... Aferin Tongül'e. Teorik olasılığı değiştiremeyiz Tonguç.
Anladım hocam.
Öznel olasılığı değiştirebilirsin. Deneysel olasılığı da deneye göre söylersin Tonguç.
Ha.
Bunu unutma. O zaman ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder bakalım Tonguç.
Tamamdır hocam.